Sayın Başkanım, <clears throat> değerli milletvekilleri, Yüce Türk milleti. Yaşamakta olduğumuz sağlık problemlerini bir şekliyle milletçe el ele gönül gönüle vererek devletin ve ilgili kurumların, bilim adamlarının tavsiye ve telkinleri doğrultusunda bir gün mutlaka atlatacağımız muhakkak. Ancak bu tehlikenin getirmiş olduğu ekonomik sıkıntılara baktığımızda bu sıkıntıların daha büyük çapta ve uzun sürece devam edeceği kanaati tüm ekonomistlerce ileri sürülmektedir. Bu bağlamda özellikle ileride milletimizin yokluk, kıtlık çekmemesi adına tarımda temel ihtiyaç maddelerinin ekilmiş olanlarda rekolteyi çoğaltmak, ekimi yapılmamış olanlarda da teşvik etmek amacıyla bazı önlemler almak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Buğday, nohut, şeker pancarı, fasulye, patates, soğan, yağ için ayçiçeği, mısır, pamuk gibi ürünlerde şimdiden çiftçilerimize, tarımla uğraşan vatandaşlarımıza çeşitli girdilerinde avantajlar sağlarsak ileride bu alanda verimi yükseltmiş oluruz diye düşünüyoruz. Ne yapabiliriz? Bir kere her şeyden önce her çiftçimizin çok büyük miktarda borçları var. Bu borçlara da yüksek oranda faizler uygulanmaktadır. Borçlarını faizsiz erteleyebiliriz. Yeniden bir yapılandırmayla çiftçilerimizin rahat nefes almasını sağlayabiliriz. Yine rekolteyi yükseltmek için ekilmiş ürünlerde sulamalarını rahat yapabilmeleri adına tarımda kullanılan elektrikte bu tarım sezonunda ücret almama gibi bir durumu çiftçilerimize sağlayabiliriz. Yine gübrede, mazotta, diğer girdilerde çiftçilerimize çeşitli avantajlar sağlayarak ileride karşılaşabileceğimiz yokluğu, yoksulluğu ortadan kaldırabiliriz diye düşünüyoruz. Yine ekonominin canlanması için her şeyden önce tüketim ekonomisini bir tarafa bırakıp üretim ekonomisine geçmek zorundayız. Üretim yapmalıyız. Üretimde kullanılan yarı mamul maddeleri Türkiye'den temin etmeliyiz. Yine burada üretimde de yüksek teknolojiyi kullanmak durumundayız. Günümüzde bir cep telefonunun karşılığında yaklaşık 6 ton patates veriyorsak ekonomimizi, üretim şeklimizi bir sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yine şu ortamda AK Partili arkadaşlarımızın Türkiye'yi yöneten siyasi iradenin artık Kanal İstanbul projesini bir tarafa iterek vatandaşlarımıza iş, aş sağlayacak, evlerine ekmek götürebilecekleri üretime yönelik fabrikaları hayata geçirmeleri gerektiği kanaatindeyiz. Yine tabii ki üretim yaptıktan sonra talebi de teşvik etmek zorundayız. Talebi teşvik etmek için de bir kere her şeyden önce vatandaşın alım gücünün yükselmesi lazım. Ne yapabiliriz?
Seçim meydanlarında sözünü verdiğiniz memurlarımıza 3600 ek göstergeyi en kısa zamanda gerçekleştirebiliriz. Hak ettikleri halde erken yaşta emekliliğe takılan vatandaşlarımızın kademeli olarak bu haklarına kavuşmasını sağlayarak alım güçlerinde belirli bir oranda yükselmeyi sağlayabiliriz. Yine memurlara da emeklilere olduğu gibi bayramlarda iki maaş tutarında veya belli bir miktarda ikramiye verilmesini hayata geçirebiliriz. Yine okullar kapalı olduğu için mağdur olan ve ücret alamayan, evlerine, çoluğuna, çocuğuna ekmek götüremeyen ücretli öğretmenlerimizin bu dönemde de ücret almalarını sağlama durumunun bir vicdani görev, bir insanlık görevi, bir devlet görevi olduğu kanaatindeyiz. Yine 32 bin sağlık çalışanının atanacağını Sayın Sağlık Bakanlığı'ndan duyduk. Bu konuda gençlerimiz büyük bir heyecana kapıldılar. Sabırsızlıkla bu atamanın bir an önce yapılmasını bekliyorlar. Bu atamayı duyan ağız sağlığı ve diş tedavi teknikerleri de en azından kendilerine de 500 kadro verilmesini Sayın Bakan'dan beklemektedirler. Yine başta seçim bölgem Aksaray olmak üzere Kuveyt'te ve Orta Doğu'nun çeşitli ülkelerinde çalışan işçilerimiz mağdur durumdadırlar. İşveren başınızın çaresine bakın düşüncesinde, Kuveyt hükümeti ise ben karışmam diyor. Ne orada huzur içindeler, buradaki akrabaları huzursuzluk içindeler. Devletimizin bir an önce yurt dışında, özellikle Orta Doğu'da çalışan işçilerimizin bu dertlerine derman olması gerekmektedir. Bu düşüncelerle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.